Merhum Başbakanlardan Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın başdanışmanı, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi, ekonomist, yazar Profesör Doktor Mete Gündoğan Düzce'de çeşitli temaslarda bulundu. Konferans için kente gelen Gündoğan'a ziyaretlerinde iş insanı Abdullah Çalışkan eşlik etti. Düzce'deki ilk ziyaret durağı Düzce Ticaret ve Sanayi Odası olan tanınmış ekonomist ve yazar Profesör Doktor Mete Gündoğan'ı oda yönetimi ağırladı. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık, Düzce'nin sanayisi ve ihracat potansiyeli hakkında Gündoğan'a detaylı bilgiler verdi. Milli görüş kökenli olan ve ülke ekonomisine yönelik yol gösterici çok sayıda kitabı kaleme alan Profesör Doktor Mete Gündoğan, Düzce'de olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek TSO'nun konukseverliği için teşekkür etti. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık da Gündoğan'ı ağırlamaktan duyduğu mutluluğu kelimelere dökerek ziyareti için teşekkür etti. Ziyaret günün anısına hediye takdimi ve hatıra fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.